Geçen haftalarda incelemeye aldığımız Delly markalı çikolata kaplı meyveli barların bu kez farklı bir çeşidini inceleyeceğiz. Delly Fındıklı Meyveli Bar. İlk bakışta vegan, glutensiz, katkısız ve yüksek lif ibareleri dikkat çeken ürün ambalajında ayrıca vegan sertifikasına sahip olduğuna dair vegan logosu da bulunuyor. Annalife Gıda tarafından Esenyurt'ta üretilen ürün otuz beş gramlık paketlerde satışa sunuluyor. Ürün çikolata tüketmek isteyen fakat katkı maddeli ürünlerden kaçanlar için bir alternatif olarak dikkat çekiyor. Ürün içeriğine baktığımızda ilk üç sırada hurma, fındık ve nohut unu bulunduğunu görüyoruz. Ürün içeriğinde yüzde on yedi oranında fındık olduğu görülürken içerikte ilk sırada yer alan hurmanın oranı ise tüketiciye beyan edilmiyor. Üründe bunların yanında ayrıca yüzde on beş oranında bitter çikolata olduğu görülüyor. Üründeki bitter çikolata içeriğinde ise kakao kitlesi, hindiba kökü lifi ve kakao yağı yer aldığı anlaşılıyor. Ürün ayrıca kakao lifi de içeriyor. Üründe son sırada ise fındık içeriğine ek olarak doğal fındık aroma vericisi yer aldığı görülüyor. Ürün içeriğinde bunun yanında herhangi bir yapay aroma verici, ilave şeker veya tatlandırıcı katkı maddesi yer almazken ürün koruyucu veya benzeri herhangi bir katkı maddesi de içermiyor. Bu haliyle otuz beş gramlık ürün tek pakette yüz kırk iki kalori enerji verirken on yedi nokta yedi gram karbonhidratın yanında beş gram lif içeriyor. Üründeki yüksek lifin etkisiyle alınan karbonhidratın kana daha yavaş karışacağı ve uzun süre tokluk hissi vereceğini söylemek gerekiyor. Üründe ayrıca tek pakette fındık ve kısmen kakao yağından gelen altı nokta altı gram yağ bulunurken tek paket ürün ayrıca üç nokta dört gram protein içeriyor. Buna göre üründen alınan kalorinin yüzde onunun proteinden geldiğini söyleyelim.